Aydınlanma notlarından herkese merhaba. Belki çocukluğundan beri hiç resim yapmadın. Belki de yaptığın sanatsal aktivitelerde iyi olmadığın, yetenekli olmadığın söylendi. Ve belki de sanatın, yaratmanın, yaratıcı etkinliklerin iyileştirici ve dönüştürücü etkisi olduğunu da hiç duymadın. Uzun bir süredir bir şey çizmediğin, boyamadığın, yazmadığın, dans etmediğin, şarkı söylemediğin, yani herhangi bir sanatsal aktivite yapmadığın, sanatsal aktivitede bulunmadığın doğru olabilir. Ama seninle ilgili diğer bir gerçek de çocukluğundan beri içinde yaratıcı bir potansiyeli, bir sanatçıyı taşıdığın gerçeği. İçindeki yaratıcı ışık azalmış olsa da orada yeniden parlamayı ve parlatılmayı bekliyor. Her ne kadar hak ettiği önem verilmese de, eğitim sisteminde, toplumda genel anlamda hak ettiği önem verilmese de, yaratıcılık insan olmanın olmazsa olmaz bir özelliği, bir parçası. Yaratıcılık potansiyelinin farkına varmadığın gibi içindeki iyileşme ve iyileştirme potansiyeline sahip gücün de hiç farkına varmamış ya da bilinçli olarak kullanmamış olabilirsin. Ama nasıl herkes o yaratıcı özü, o sanatçıyı içinde taşıyorsa, herkesin içinde bir şifacıyı da taşıdığını biliyoruz artık. İçindeki yaratıcı ve şifacı seni, bu gücü yeniden parlatarak bunu hayatının iyileştirici gücü olarak kullanabilirsin. Yaptığın her şeyde, hayatının her alanında yaratıcılığını kullanabilirsin. Böylece sanatın tanımını hayatın her alanını kapsayacak şekilde genişletebiliriz. Sanat hayata yaratıcı gözlüklerimizi takarak ve bu gözlüklerle bakarak gördüklerimizden gerçeklerimizi arzu ettiğimiz vizyona göre yeniden oluşturmanın, yeniden biçimlendirmenin bir yolu. Sanatçı kendine ve hayatın her alanına derinlemesine bakar ve gördüklerinden yeni bir yorum, yeni bir deneyim oluşturur. İçindeki sanatçıyı kucakladığında müthiş bir aydınlanma ile gerçekten kim olduğunu deneyimlediğin bir değişim yaşarsın. Yaratıcı odaklı iyileşme, açılma, ortaya çıkma ve olma anlamına gelir. Aklının, bedeninin ve ruhunun ışığını etrafına yaymak, dünyaya yaymak, yaratıcı süreci aydınlanmaya ve aydınlatmaya giden bir yol haline getirmek, yükselen zihinsel ve ruhsal titreşim demektir aslında. Çünkü özünde sanat, yaratıcı kaynağın fiziksel bedende ve fiziksel beden aracılığıyla kendini ifade etmesidir. Ruhsal inancın ne olursa olsun, hiç fark etmez. Sanat bu yaratıcı yaşam gücüyle birleşerek dönüştürür ve iyileştirir. Varlığımızın derinliklerinde taşıdığımız yaratıcı kaynağın parçası, iyileştirme gücüne de sahip. İçimizdeki sanatçının varlığını kabul edip onu tanıdığımızda bir parçası olduğumuz her şey olan yaratıcı yaşam gücünün de akışına dokunuruz. Bunu yaptığımızda sanat bize ışığı taşıyan bir portaldir artık. Ve bu ışığın pırıltısıyla ilk önce kendimize, sonra çevremize dokunuruz. Yaratıcılıkla yapılan dokunuş doğal, güzel, dönüştürücü ve iyileştiricidir. Sanatla İyileş başlığıyla hazırladığım sanat terapisi kursuyla seni içindeki yaratıcı ve iyileştirici gücü parlatmaya ve bu güce dokunmaya ve bu güçle iletişime geçmeye davet ediyorum. Bu kursta birlikte yapacağımız aktiviteler içindeki yaratıcı ve şifacı seni tanımana yardımcı olması için hazırlandı. Yaptığımız aktivitelerde içindeki yaratıcı ve şifacı senle iletişime geçerek bedeninin, aklının ve ruhunun sana söyledikleriyle birlikte gördüklerinin ve hissettiklerinin de kanallığını yapacaksın. Böylece yaratmanın basit, doğal ve içsel gerçekliği olan ve tüm hayattan içimize her an sonsuzca akan yaratıcı kaynakla iletişime geçerek yaratmaya başlayacaksın. İçinde aktive edilmeyi bekleyen yaratıcı ve şifacı seni kucaklayarak hayatında çok önemli dönüşümler ve değişimler yaratabilirsin. Bu dönüşümleri ve değişimleri yaratmana yardımcı olacak hazırladığım Sanatla İyileş kursunda buluşmak dileğiyle. Kursla ilgili detaylı bilgileri infobox'a yazacağım. Linke tıklayarak ulaşabilirsin. Her zaman sevgiyle, huzurla ve sağlıkla. Namaste.